İran-İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İran-İsrail savaşı hakkında ben İran'dan tarafındayım. İsrail yanlış yapıyor. Yani ne bileyim, herkese kafa tutuyor. İran'da teşekkür diyorum İran'a. Gerekli cezayı veriyor. Yani İran haksızlık, şey, İsrail haksızlık yapıyor yani. Gelene gidene füze atıyor. Yani İsrail'i tebrik ediyorum yani. Yarın bizim başımıza da gelebilir yani. Onun için İsrail'e ceza verilmesi gerekiyordu. Bizden bulacaktı da İran'dan buldu. Belki bizden de bulabilir yani. Sonuç neye gelir bilmiyorum.
Peki savaşa katılır mısınız Türkiye'de?
Ben, ben komandoydum, hemen katılırım ben. Vatan için her şeye hazırım ben. Askerde komandoydum. Daha komando, daha komando Eğirdir'de askerlik yaptım ben. Usta Birliği, Urfa Siverek, Cudi Dağları, Mardin, Şırnak, oralarda ben çok gezdim. Operasyonlara katıldım. M G üç nişancısıydım. Hazırım ben yani. Giderim vatan için her şeye giderim ben. Vatan olmayan bir insanın zaten yaşaması ondan daha iyi yani. Vatansız insan neye yarar ki? Vatan için savaşacaksın, ya öleceksin ya öldüreceksin.
Peki gelecekle ilgili korkularınız nelerdir?
Gelecekle ilgili korkularım öyle bir şey yok yani. Allah ne kısmet ettiyse o vardır yani. Allah senin kaderine ne yazdıysa o vardır. Korkum yok Allah'a şükür. Allah'a güveniyorum. Allah var. Her şey güzel. Rabbime güveniyorum, sığınıyorum. Allah'tan gelen her şeyde razıyım. Bu gelenler de zaten Allah'tan geliyor. Biz imtihan oluyoruz. Yani ne diyeyim yani, herkes kul kaderini yazar. Çeker mi diller? Kul, kul kaderini çeker diller. Kaderimiz neyse o olur yani. Ama vatan için her zaman hazırım ben.
Teşekkürler.